Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni sezon deneyimini yapacağız. Evet arkadaşlar, şuraya giriş veren başlayalım. Yeni sezon çok iyi.
Bakın arkadaşlar. Yeni sezonda siz bakın yeni sezonda e, e, eski bir silah geldi. Bakın böyle bir emoji geldi. Böyle bir emoji de geldi. Bakın arkadaşlar yenidendeki bütün silahlar geldi hemen hemen. Veya eski sezonlardaki. Bak sürebiliyorum.
Ben de yapacağım. Neredesin?
Buradayım. Geleceğim.
Sürsene.
Nasıl sürüyor?
Evet, ilk önce üzerinden şantlarını atlayacağız.
Bizimkiler bizi dinleyecek mi?
Bir almaya çalışacağız bu arada. Bot var takımda. Geliyorum.
E ben buradan nasıl ineceğim? Abi acil yardım lazım bana. Mal gibi bir yere indim. Aman ha. Canım biraz azaldı.
Ah be. Gittik. Oğlum lan ilkten gittik lan.
Ana.
Ulan bot yok ki.
Elimde de loot yok ki. Oha burada loot var.
O benim.
Tam e, kartını aldı mı?
Almışsın ama.
Heh.
Benim alırım. Burası birazdan patlayacak. Canlanır sen o sırada.
Bak şimdi son geldi arkadaşlar sana.
Ay sevebilir miyim? Çok tatlı. Gel lan köpüş. Gel lan köpüş, seni bir seveyim. Kaçma ya. Gel. Gel.
Neymiş? Ne oldu? Uzi. Uzi.
Nerede çıkarayım?
Arkadaşlar şimdi bosslar ben madalyon çıkmıyor. Şimdiki bosslardan belki ada tekrar gelir. Önceki sezon şey sezonu zaten boktan bir sezondu.
Ha? Aa, adamsın.
Böcek sezonu.
Adam bana destansı verdi.
<laughs>
Bir de işaretledi.
Ben şu susturucuları atayım. Yani bir tane kalsa yeterlidir. Ben çok susturucu kullanmıyorum bu arada.
Ay, şunları kırmamız lazım. Patlamaması için. Bak o ne zaman patlayacak?
O en sevdiğim.
Neyse biz giden de. Lapatte. Buraktar, Lapatte, sen. Hepimiz gidiyoruz abi. Hepimiz birimiz için. Birimiz hepimiz için.
Pardon. Hadi kapat gari.
Ya dayı.
Pardon ben kedi zannettim.
Dayı ya.
Kim osurdu burada? Doruk mu? Sen mi osurdun?
Hayır, ne alaka?
Kardeşim.
Oh.
Oha oha Kayra.
Bu kısımları sileceğim zaten.
Aga. Aga bize adam lazım.
Burada dolaşmayacağım herhalde.
Bizim adam ölüyor. Öldü hatta.
Ölsün bana ne.
O son eliniz olsun he.
Tamam. Arkadaşlar son elimiz.
Abi.
Ölmeyin be.
En azından ben adamın şeyini aldım. Ben adamın şeyini aldım.
Canlandırma şeyi.
İlk onu canlandır.
Bot.
Adamın botu. Bak adam şurada. Lan. Aha abi abi.
Gitti. Uf, çok iyiydi ya. Şimdi size madalyonu göstereceğim arkadaşlar.
Sarılı nereye atlıyorum diyor.
Madalyon kafanıza gelen hasarları önlüyor ama çıkıyor da kafanızdan öldüğünüzde falan. Ya da kafanıza çok fazla hasar yediğinizde. Ama çok iyi bir madalyon. Ay kafadan hasarlar önlediği için bir nevi kalkan gibi.
Abi gel. Bak ben buradan hep yapıyorum.
Bu girişte çok iyi bu arada. Madalyonu gösterebilirsem göstereceğim. Önce bir şey yapayım.
Arkadaşlar ben şöyle madalyonu yavaştan almaya gidiyorum.
Evet, sen gösterirsin.
Arkadaşlar ben size madalyonun nasıl bir şey olduğunu, na- nasıl düş, düştüğünü göstereceğim.
Bakın böyle. Bu madalyonumuz artık bizim. Gördüğünüz gibi. Sonra buradan bir nohut alabilirsiniz çıkarsa sandık. Arkadaşlar. Abi. Hah.
Arkadaşlar kafadan gelen hasarları koruyor. Kafanıza böyle geçiyor arkadaşlar.
Aga benim cephanem yok.
Şimdi oyna. Oyna yavrum adamsın.
Ah.
Hmm, sonra burayı temizlediysek yavaştan gidelim diyeceğim de.
Nutlan da biraz öyle giden. Arkadaşlar böyle görevleri de yapın.
Yani isterseniz. Ben yavaştan gideceğim yani. Bir şey kalmadı şuraya.
Çok bir şey kalmadı yani.
Herkes temizledi.
Ee, gidelim. Zaten bizim arkadaşlar da gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi şu turlar e, biraz zor geçecek hepimiz için. Mesela e, bizim için de biraz çok zor geçiyor.
Halbuki iki yıl, üç yıldır falan oynuyoruz.
Evet ama a- arkadaşlar bu sezonda bayağı iyi adamlar bayağı çok geldiği için e, şey yani siz de gör- görüyorsunuz e, biz oynarken.
Bakın gördünüz değil mi? Görüyorsunuz.
Yani çok şey oyun oyunlar şu an çok şey oluyor. E, nasıl diyeyim arkadaşlar? Böyle zorlayıcı. Çünkü bu sezona bayağı kişi katılıyor. Ama bazıları da yeniden giriyor. Çünkü e, yeniden de de böyle şey sezonlar var. Öneririz yani. Bo- boşuna e, şeyler yapmayın. Boşuna Yani biz size e, boşuna ölmeyin diye söylüyoruz.
Ben gidiyorum zaten.
Bakın e, tuzaklara kanmayın.
Başka nereye?
De, destansı falan at, atmışlardır yerlere mesela. Size pusuya bekliyorlardır. Onlara kanmayın. E, mesela e, biz o zaman video çekmiyorduk ama bize de oldu bir kez. Böyle adamlar yola atmış e, öldürelim diye. E, en azından biz ölmedik o sırada. E, e, takım arkadaşı geldi kurtardı.
Aha adam.
Arkadaşlar bunu izleyenlere şu an selamım olsun.
Görmüş mü sandı?
Arda da Vlogger'a da buradan bir abone falan gönderin. Yani o, o da Fortnite videosu çekiyor. Eğer iz, izlemek isterseniz ondan ondan da izleyin bence.
O bizden daha iyi.
O, o bizden daha iyi oynuyor çünkü. Biz sadece söylüyoruz. Yani sadece bizden daha iyi oynuyor diye biz şeyler yapıyoruz.
Kim vurdu lan? Ben senin beynini...
Yoksa e, biz boşuna uğraşmayız.
Oğlum orada...
Arkadaşlar yani biz video çekiyoruz ama yani sizin de oyunları öğrenmeniz için çekiyoruz çektiğimiz videoları.
Oha. Ya kanka. O kilimi çalacak. Sen beni alsana.
Bin alır mıyım ben? Bu kelleş bin alabilir mi sence? Bak bu keltoş bin alabilir mi sence? Arkadaşlar oyun
Görüşürüz arkadaşlar bugün. Görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.